Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır video çekemiyorum. Bunun nedeni de e, evde nacizane bir kitap çalışması yapıyorum. Biraz kitap çalışmasına gömüldüm. E, o yüzden sizi ihmal ettiğim gibi görünüyor ama asla değil. Her zaman sizlerle beraberiz. E, hemen şuna değinelim. Ramazan ayımız hepimize mübarek olsun. Rabbim bir an önce bizi şu e, koronavirüsünden, korona mı, e, Covid on dokuz mu tam da bilemiyorum. Çok fazla da takip etmek istemiyorum. Rabbim şu e, Ramazan ayında bizleri e, bu Covid on dokuzdan bir an önce kurtarmayı nasip eylesin diyelim. Tabi sadece bu değil, dünyada yaşayan e, aç insanlarımı, aç insanlarımızı anlamayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bu Ramazan ayını bize hayırlı vesile kılması dileğiyle hemen konumuza geçmek istiyorum. E, spor, spor nedir, spor neden yapılmalı konusuna kısaca bir değinmek istiyorum. Sonra e, bu bilgilerden sonra da tekrar uygulamalı videolarımızı çekeceğiz inşallah. Spor e, her yerde yapılır mı? Spor nerelerde yapılır? Spor ne zamandan beri yapılıyor? Peki neden yapılıyor? Ben nedeninden başlayarak hepsini açıklamak istiyorum. E, dersine girdiğim öğrenciler hemen hatırlayacaktır. Spor nedir? Beden eğitimi nedir? Konu başlıklarını sizlere yazdırdığımda hepiniz hatırlıyorsunuz. İşte spor belli kurallara uygun, fiziksel, zihinsel, bedensel gelişimimizi sağlayan, eğlenceye dayalı, rekabete dayalı yapılan faaliyetler bütünü gibi bir tanım yapmıştık hatırlarsanız kısaca. Beden eğitiminin tanımını yaptığımızda ne demiştik? Beden eğitimi e, fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimimizi sağlamak amacıyla yapılan faaliyetler bütünü demiştik. Arada küçük bir fark vardı. Neydi? Belli kurallara uygun, beden eğitiminde bu yoktu. E, rekabete dayalı beden eğitiminde bu yoktu. Değil mi arkadaşlar? Şöyle kısaca ayıracak olursak e, bunları söyleyebiliriz. Peki spor nasıl ortaya çıkmış dediğimizde, yani neden spor yapmalıyız noktasında hemen şuna değinmek istiyorum sizinle. Ee, günümüzde yapılan birçok spor dalı eski dönemde insanların hayatta kalabilme mücadelesi sonucu ortaya çıkmıştır diye bir cümle yazmıştık. Hatırlarsınız. Eski dönemlerde insanlar, hani hatırlarsınız ateş etrafında toplandığı dönemlerde insanlar hayatta kalabilme mücadelesi veriyorlardı. Bugün biz veriyor muyuz? Aslında şöyle bakacak olursak hayır, her şey rahat, her şey iyi gidiyor gibi. Her ne kadar zor günler geçiriyor olsak da, ama eski dönemlerde insanlar öyle değildi. Hayatta kalabilmek için, karınlarını doyurabilmek için, barınabilmek için e, bir faaliyet içerisindeydi. Örnek veriyorum, Gidip marketten tavuk alma şansları yoktu ya da peynir alma şansları yoktu. Gidip bir kilo elma alma şansları yoktu çünkü market yoktu. Ne yapıyorlardı? Avlanarak ve toplayarak yaşıyorlardı. Ve bu avlanma, toplanma gibi faaliyetler günümüzdeki birçok spor dalının temellerini oluşturdu. Örnek verelim atletizm. Örnek verelim bugün olimpiyatlarda yapılan okçuluk. Örnek verelim atletizmde cirit, güreş, futbol. Evet, futbol da öyle. Hemen hatırlayalım, Orta Asya'da insanlar daha zinde, her an çıkabilecek bir olumsuz ya da savaş veya bir baskına karşı daha zinde kalabilmek için ne yapıyorlardı? Tepik adı verilen bir faaliyet gösteriyorlardı. Peki bugün o faaliyetin adı ne? Futbol. Doğru mu? Doğru. Peki buna benzer başka şey var mı? Var. Güreş. Değil mi arkadaşlar? Atasporumuz güreş. Eskiden insanlar güreşi savaşlarda rakiplerini alt edebilmek için yapıyorken bugün minderler üzerinde puan toplamak için veyahut da rakibimizi tuş etmek için yapılıyor. Neyse, buna çok fazla girmeyelim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Eski dönemlerde insanlar hayatta kalabilmek için birçok mücadele gösterirken biz bugün sağlıklı bir yaşam için mücadele göstermemiz gerekiyor. Hemen hocam bize matematik, fen bilgisi, Türkçe önemli değil mi? Kesinlikle onlar da önemli. Kesinlikle. Yani bunu e, kimse yanlış anlasın istemiyorum ama spor bizi maalesef bütün bunların daha iyi olabilmesi için bize spor da gerekiyor. E, yani spor bize ne kazandırıyor? Hatırlarsanız disiplin, düzen, işte planlı olmayı kazandırıyordu. Ve biz bu kazandığımız değerleri, yani disiplini, planı, e, programlı olmayı sporla kazandığımız zaman diğer branşlarda da faydalı olacak. Yani diğer branşların daha iyi olması için bize faydası olacak. Bunu kesinlikle savunuyorum. Sonuna kadar da savunacağım. Spor hayatımızın her yerinde bizler için gerekli. Buna değindikten sonra hemen şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Her yerde spor yapabilir miyiz? Her yerde spor yapabiliriz. Aslında her yerde spor değil, her yerde beden eğitimi yapabiliriz. Örnek veriyorum, üçüncü katta oturuyorum, asansör kullanmam, merdivenleri kullanırım. Örnek veriyorum, bahçeli evde oturuyorum ama markete giderken araç kullanmam, yürüyerek gidebilirim. Peki hocam, yürümek spor mudur? Hayır, asla değildir. Spor ya da beden eğitimi belli bir güce göstermiş olduğumuz direnç veyahut da belli bir dirence karşı gösterdiğimiz güç diyebiliriz. Mutlaka bize bir direnç uygulanıyorsa ona karşı gösterdiğim güç benim beden eğitimi yapmama e, faydası olacak veyahut da bir, e, bir güce karşı gösterdiğim direnç benim beden eğitimi yapmama faydası olacak. Yani şöyle söyleyebiliriz. Asansör kullanmakta da üçüncü kata çıkıyorum ama merdiven kullanarak da üçüncü kata çıkıyorum. Peki hangisinde efor sarf ediyorum? Merdiven kullanmak. O zaman bu bize mutlaka faydası olacaktır. Peki hocam asansör yok, merdiven de yok, bahçeli evde oturuyorum. Mutlaka spor yapabiliriz. Bunun hiçbir alternatifi, yani kaçamak alternatifi yok. Her yerde spor yapabiliriz. Bireysel olarak yaptığımız sporlar fiziksel gelişimimiz için çok önemli. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Sağlığımız için de çok önemli. Bu da kaçınılmaz bir gerçek. Çünkü güçlü bir fizik, güçlü bir yapı, en azından postürümüzün düzgün olması için fiziksel olarak yaptığımız faaliyetlerde bize mutlaka faydası olacak. Peki toplum? Toplum aslında e, çok daha önemli. Şöyle söylemek istiyorum bu konuda. Yani geçmiş yıllarda yapılan araştırmalar doğrultusunda mesela haberlerde duyuyorum. E işte falanca yerde yapılan araştırmalar doğrultusunda Türkiye'nin yüzde onu obezite. Yani falanca ülkenin yüzde yirmisi obezite. İşte bu neden? Toplumun spor yapmamasından kaynaklanıyor. Özellikle son yıllarda dinlediğim, ki buna sadece spor değil, spora benzer yani başka nedenler de var. Örneğin beslenme, sosyal yapı, oturduğumuz, ikamet ettiğimiz çevre faktörleri de var ama bunun en başta spor geliyor. Yani şunu söylemek istiyorum, son yıllarda en çok duyduğum, benim çocuğum işte hiperaktif. Ya hiperaktifse en hiperaktif eskiden bendim. Ağaçlardan, duvarlardan aşağı inmeyen bir çocuktum. Ama hep sporla bunları yenebildim. Örnek vermek istiyorum. E, neydi ismi? Yani hiçbir zaman hatırlayamıyorum ama son yılların şu yüzme rekortmeni var, bir Amerikalı. Onun bugün sporda, yüzmede şampiyon olmasının en büyük nedeni e, ailesi küçük yaşta oğlunun, e, çocuklarının hiperaktif bir çocuk olması nedeniyle e, ve sınıf öğretmenleri veyahut da anaokulu öğretmenleri ailesine bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki bu çocuğu spora yönlendirin ve en uygun spor branşı, yani en çok efor sarf edeceği spor branşı olan yüzmeye yönlendiriyorlar ve bugün adam dünyada harikalar yaratıyor. Bir şampiyonaya giriyor, yedi altın madalya, üç altın madalya vesaire vesaire bir sürü örnek. Yani ismini hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Ben de böyle bir yabancı isim e, şeyi var, e, fobisi var. Maalesef e, aklımda tutamıyorum. Ama mutlaka internete yüzme şampiyonu dediğinizde mutlaka çıkacaktır. Hani bu örneği de verdikten sonra bitirmek istiyorum. Spor sadece bizlere e, o an yaptığımız bir faaliyet değil. Aslında geleceğe yapmış olduğumuz bir yatırım. Çünkü sağlıklı bir yaşam ya da yaşam boyu spor gibi başlıklar altında topladığımızda bizde, bizlere her zaman faydası olacaktır diyorum.
Aslında çok daha fazla konuşacak şey var ama bu bir giriş e, dersi olsun. İleride bunlarla ilgili daha kısa e, veya daha uzun videolarım da olacak. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.